Huzurlarınızda. Neredesin kardeşim? Heh, burada kardeşim.
<laughs> Osuran Niloya. <laughs> Ya Bura o Niloya değil. <laughs> Mickey Mouse. Zenci Mickey Mouse.
Sus lan.
Selam, hoş geldin.
Şu anda yayındayım.
Etek giymek güzel mi? Niye sordun ki? Hem ben etek giymiyorum. Şu anda yayındayım. <clears throat> Bura onun Niloya değil ama. <clears throat> Canım çekti. Hele hele hele. Bir dakika lan, ben şimdi banladım, canlıya gelebilir değil mi?
Helal.
Tamam, seni de banlayayım canım. Hani Buğra onu ben de dedim o Niloya değil diye. Niye ben kırmıyorum? O kırıyor. Sevmiyorum bu eteği. Etek giymiyorum ben. İsmimi değiştirmem lazım.
Sor.
Bonjour. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir pardon da <laughs> bir Japonyalı gelmedi.
Abi ben sadece
Fransızdan.
Ha, manyağı da geldi.
nasıl Buğra'nın kalbine hemen kırış oluyorum. Sen bana ana avrat sövüyordun bir kere.
Olsun kanka. Ceza olarak yüzüne osuracakmış. Kopya var.
Evet evet.
<laughs>
No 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 no.
No, no, no.
Kırdım.
Osmanlı'nın öldürüyor. Kırdım. Kanka senin ben ebeni. <laughs> Oğlum banlama banlama. Banlama. Sen bir aptal.
Tamam yapmayacağım.
You are stupid. İngilizcesini söyledim.
Ama ne?
Vallahi bak gerçekten her şeyi kaydediyorum.
Banlayayım mı Yine şunu banlayayım mı?
Kimi? Kimi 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 banlayacağım?
Şu çakma boyayı. Banlayayım mı?
Banlama.
Ya artık.
Allah'ım niye kaydediyorsun? Aleykümselam.
Özür manyağı.
Adı manyak deyince ben de kime diyor bu diyorum Allah'ım.
Sıksınlar şifadır. Sıktı lan oç.
Kime diyorum bu?
Ben de bilmiyorum.
Nisa sen bazen deli deli işler yapıyorsun. Sana dikkat edilmeli.
Niye? Aha ergenler sanki sen çok büyüksün lan. Manyak. Ben ben severim.
<laughs>
İsmi vardı.
<clears throat>
Anır.
Her delikanlının bir ismi vardır.
Evet,
You hurt me. Kim yaptı? Ben damla büyü yapacağım. Dur.
yok.
Moderatör yapayım da kızı banlamasınlar abi.
Oğlum şu anda her şeyi kaydediyorum.
Banlayayım mı? Aa, piç ben banlayacaktım.
Etek giyeceğim ne bileyim benim.
Gönderme bak.
Hem niye etek giyeyim ben burada parçam?
Hocam bir şey soracağım. Niye sorup duruyorsun?
Hı?
Gönderme bak.
Niye sürekli etek sorup duruyorsun? Ayıptır sorması.
Her benim her bir sağ biftek kaymaklı ekmek yeye doyamadım. Aferin. Gönderilerime bak kanka, sen baksan üşeniyorum. Yavaş.
Ama taktınız şarkıyı şimdi. Dur gönlüne bakıp gelen ben.
Beni çok kırdı.
Ya.
İşte bu.
Gene kırdım ben bunu bir saniye. Şunun gönderine bakıp geliyorum.
Tamam çabuk gel.
Ya da üşendim bakmayacağım.
Senin ben.
Boş yapma.
Oğlum, zevkli mi giymek?
Bana yok banlamayacağım.
Etek giymedim ki hayatımda kız yani uzun giydim de. <clears throat> O şarkıyı bütün herkes. O hangi şarkı?
Ya boyu ablam, annem, Nida üçü de evde söyleyip duruyor ya. Benim herif diye geziyorlar.
Kanka yine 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 bu uğraşı kırmışsın.
Ya! Can sen çok üzülüyorum.
Evrim mi geçiriyorsun oğlum?
Çok ben üzülüyorum.
Hayır. Şu anda çocuğun kırılmasına taktı.
Emre
Ben burada bu uğraş dediğime takmadım.
ayıptır sen kocaman ne?
<laughs> Ya kanka.
Hayır.
Allah Allah. Saçmalama amına koyayım.
Tamam tamam. Gidelim burada çocuğu konumuz o değil.
Tamam kanka. Ben niye onu söyledim ki? Ben de mal mıyım? Ayıp bir manyağım ama.
Sen ay ananı sikeyim şarj aletim gidiyor.
Baksana.
Ben de şarkı bitiyor sandım.
Her neyse. Aşkım özür dilerim. Seni kırmak istememiştim. Sadece amına koyayım dedim. Sen de yapalım mı?
Sen yemin et. Nisa sen yemin et. Yemin. Allah'ım. Uykum var mı uyuyamıyorum. Yok ama uyumak istiyorum.
Ben şaka amaçlı demiştim. İroni işaretini koymayı unuttum. Vallahi bu şaka amaçlı kırmak istemedim.
Aferin. Seni hayattan Nisoş. Artık millete artık sonuna böyle iş hoş <laughs> getireceğim. Dammış.
Ne oldu bu böyle?
Aşkım özür dilerim.
Yaptım. Şu an
Balım canım benim, seni üzmek istemedim. Şu an kendimi yalaka gibi hissediyorum.
şu an var ya. İçimden öyle bir Nisa'yı tekrar edesim var ki.
Oğlum bunlar beni gizledi mi lan? Allah'ım.
Tekrar etsene. Tekrar etsene.
Ey Süleyman düşmanlığına şanssızlık getir. Amin. Emma senin ben, ben de sen.
Abi aşkım özür dilerim. Seni kırmak istememiştim. Ama sen bana ana avrat...
Nisa abi seni kırmak istememiş. Affet onu. <laughs> Kaç dakika banladım peki? Beş dakika.
Evet arkadaşlar gördünüz. Bu gerizekalıları gördünüz. Gerizekalıları gördünüz. Oğlum burada ne olmuş lan böyle? Oğlum burada ne olmuş lan böyle? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Ben sinirden ağladıklarım oluyor da o kadar da değil ama.
Yok ben de ağlamam kolay kolay da ben üzül...
Oha, yemin et kanka. Ben gülünce ağlıyordum.
Öyle, öyle değil yani.
Oğlum bunlar baksın şimdi gargana çıkacak.
Ben her boku ağlarım. Yine Nisoş beni kırdı. Sen yemin et. Nisa şunun gönderisine bakıp gel iki dakika ya. Ben canlı açtım, kanım kırılıyordu, az kaldı.
Ne? Aa, dinozor manyağı geri döndü diye bir saat kana... Aa, dur canıdan çıkıp cana girip bakalım. Evet bir saniye.
Senin beynini. Ben bu labubu değil, bu bazoz, bu labubu değil, bu bazoz seni tanıyor. Bazoz'u ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Defne ne diyor? I'll be your eyes.
İşte bu.
Buğra iki dakika bekle, Nisa gelir, affedersin. Harbi inadına mı yapıyorum Buğra yoksa gerçekten mi kırıl? Sen de oynayamam şu anda telefon. Böyle canlılarda oynayamıyorum.
Bakalım ne olacak?
Dur lan Nisa gelsin öyle şey yaparsın.
Ey cinler, en umarım en büyük kanal olur. Amin.
Aminmiş.
Abi
Tekerden koç diyor pezevenk.
<laughs> Ne oldu lan, ne oldu?
Yok kanka öldüm ben.
Geber.
Geber lan.
<laughs>
Şaşırdı ya.
Kanka mısın?
Ne oldu? Ebenin ama oldu. Biliyor musun?
Tekrar anlat lan.
Şu an canlıda.
Arkadaşlar diyor ki bize küfür etmiş diyor. Yani şey demiş ki oğlum resmen ne yaptık lan biz? Oğlum ne yaptık lan biz? Bir bakalım. Bakalım. Allah. Eyvah, manyak arkadaşı geldi. Eyvah, manyak arkadaşı geldi. <laughs>
Abi.
Pas nerede?
Bilmiyorum da oğlum senin o saçlar ne?
Siyah.
Siyah değil, kirpi Sonic gibisin abi, o ne?
Yayınıma.
Yes, tamam pas.
Yayınıma gelmiş.
Tamam çık yes, çık odadan. Lan çık.
Pas gibi. Saçım pas gibi siyah.
Evet saçlarım pas gibi siyah.
Vay canına, ben bilmiyordum.
Sen yemin et. Hala hani şey oluyorsunuz ya böyle falan filan bir şey diyorsunuz. Siz tekrar edesim geliyor ya.
Tekrar et yenge, ben bunun kalbini acayip kırdım. Sadece koyayım dedim, niye kırıldıysa artık.
Ben benimki nasıl?
Dur lan.
Arkadaşlar şu anda gerçekten çok komik bir durum oldu. Hatta bunu bir daha yapalım mı? Arkadaşlar şu anda gerçekten çok komik bir durum oldu. Hatta bunu bir daha yapalım mı?
Bomboş. Haber bomboş. Seni görmüyordum. Ekibe sövdün diyor. Ya kanka ben bir şey yapmadım kardeşim. Ekibe sövdün diyor. Ya kanka ben bir şey yapmadım kardeşim. Onlar yaptı ya. Diyor ki beni engellediler, ben de sinirlendim kardeşim. Onlar yaptı ya. Diyor ki beni engellediler, ben de sinirlendim kardeşim. Baya bunu tekrar yaşamalıyız. Aminmiş. Şuraya gidelim arkadaşlar. O curcunanın koptuğu sahne. Evet. Bakalım ne olacak. O curcuna nasıl kopuyor. Bir durdurduk mu ya? Yo. He devam ediyor, tamam. Bakalım ne olacak arkadaşlar. O o hadi e, şey curcuna koptu ya.
<laughs>
Ne oldu lan, ne oldu?
Geber. Geber lan. Ne oldu? Ebenin mi oldu?
Bir de o da pizimik demiş. <laughs> Abi çok iyi bir deneyim oldu lan.
Moderatör tanıdıklarımı yapıyorum ama Jackson. Hı.
Çok iyi.
Emma'nın sülalesi yok olsun.
Sülale.
Baba tarafı. Amin.
Aminmiş.
Amin hepimizinki.
Amin. Tüt tüt maş. Gıcıklığına banlayayım mı? <laughs> Canım çekti. Hayatının en iyi yayını. Allah bilir ne diyorsun yayında. Hadi ya, iyi tamam.
Orospu. Bak kim lan bunun yayınına? Canım çekti acayip.
Ne yapacağım?
Adam sen gel lan.
Şunun yayınına gitsem acayip çekti canım.
Ya ben de gidip bakmak istiyorum.
Bakın bakın.
Ama ben bu arada S S aldım bunu. S S'lerini aldım. Ya.
Olsun.
Sıla'yı attınız bu manyağın S S'lerini aldı. Çok zeki. Oha çok zeki.
William Afton'u banlayamazsın. Banlamayacağız ki zaten.
Bir de yayınıma geleceklermiş. Duydunuz mu beyler? Beyler. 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 On sese bak ya. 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 Kulaklarım gitti lan. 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 Be ben. Be ben. İyice curcuna oldu.
Benim bir tane kız FNAF fanı da var da bizim gruptan. O canlılarıma pek gelmez. Arkadaşım bende belli. Emma sonsuza dek mutlu olsun, amin. Hele hele büyüyünce. Bir de Enderman'le mutlu olayım. Ayrılmaya konu da yap lan. Canım çekti.
Bir de küfür ediyor yav.
Sesim ironi. I your item.
Var ya hayatımın en iyi yayınıydı. Bunu size söyleyeyim aga. Çok iyiydi. Size söyleyeyim aga. Çok iyiydi. Size söyleyeyim aga. Çok iyiydi. Bir de küfür ediyor yav. Size söyleyeyim aga. Çok iyiydi. Bir de küfür ediyor yav. Size söyleyeyim aga. Çok iyiydi. Bir de küfür ediyor yav. O e? O e? Bir de küfür ediyor yav. O e? Bir de küfür ediyor yav. O e? Bir de küfür ediyor yav. Bir şey demeyeceğim arkadaşlar.
Bir de ne diyeyim?
İşte yok bana küfür ediyor, gerizekalı falan hakaret ediyor kısaca. Hayatımın en iyi yayınıydı falan deyip duruyor.
Benim de canım çekti kanka.
Sapık.
Bir dakika kanka, benim canım çekti.
Aa, gel can.
Canım çok çekti kanka, üzgünüm.
<laughs>
Bizim canlılar da böyle canımız çekiyor. O ne dedin ha? Kanka sen gidip onu söyledin mi?
Yenge bir şey sor. Kaç saat oldu?
Kanka geçen yayında bir buçuk saat. Şimdi bu da bir buçuk saat oldu üç saat.
Oh my god, üç saat yengemle boş yapma time. Benim kocam gitti lan.
Benimki de gitti. Benimki yıllardır yok. Seninki, seninki...
Evet, gördüğünüz arkadaşlar bizi engelledi manyaklar. <sighs> Ne güzel de söyleyecektim. Arkadaşlar bizi engelledi manyaklar. <sighs> Ne güzel de söyleyecektim. Arkadaşlar bizi engelledi manyaklar. <sighs> Ne güzel de söyleyecektim.
Manyak.
Bizi engelledi manyaklar. Ne güzel de söyleyecektim. Manyak. Bizi engelledi manyaklar. Ne güzel de söyleyecektim. Manyak. Bizi engelledi manyaklar. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Oğlum bu ne? Sanki hoparlör temizleme şeyi gibi. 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 Galiba kulaklarım duyamıyorum arkadaşlar. <laughs>
Cem gel bakayım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim Melisa.
Aşkım benim.
Senin antine ne oldu?
He.
Antine.
Benim böyle antilerim çıkıyor. Böyle azıcık uğraşıyorlar sonra...
Yes, curcunaya devam.
Ay, o zaman niye anti istiyor?
Ya aç işte sen. Açacaksan. Ne bileyim anti istiyorum. Uğraşmak amaçlı değil böyle. Ne bileyim.
Daha çok ünlü olursun.
Harbi insan anti olması daha iyi oluyor. Abi çıldıracağım bak.
İyi tamam, hem kendime anti olacağım ve ikinizi de linçleyeceğim. Ve kendi kanalımdan kendim linçleyeceğim.
Tamam. Bir de kanka ne biliyor musun? Ee, anti olduğundan dolayı daha çok video yapabilirsin.
He.
Anti mi?
Oha beleş anti.
Kanka, kanka söz veriyorum. Anti açarsan on abone vereceğim.
Yemin et severiz. Tamam. Hem kendime hem sana anti açacağım.
Çok iyi.
Yorum yaz ama kötü böyle kötü bir yorum. Mesela bu. Efendim. Şu anda kaç? Altı. İki tamam.
Yine engellendik arkadaşlar.
Oha onu on üç.
Bir sonraki ifşa videosu. Bu arada buna bakmayın. Vallahi çok iyiydi. Çok iyi bir deneyim oldu. Bir sonraki ifşa videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın beyler. Üzere. Hoşçakalın beyler. Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir ifşa videosunda görüşmek üzere. Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize emanet olun. Hoşça kalın. Yeni bir ifşa